Herkese merhabalar. Bugün Roblox'ta nasıl para kastığımı sizlere göstereceğim. Ee, Roblox'ta para kasma ve araba vesaire, helikopter, e, motor vesaire bir şeyler almak için para kasmamız lazım. Ve e, çoğu kişi para kasamıyor. Yani ölüp duruyor. Bu videoda bazı taktikler ve e, kendi para kasma metodumu göstereceğim. Şöyle şimdiden videoya geçelim. Öncelikle size anlatacağım ben nasıl yaparım. Öncelikle ben nasıl yaptığımı söyleyeyim. Gelir burada polisten key kart alırım. Ondan sonra geçer buradan araba alıp silahçıya giderim. Şöyle şu taraftan silahçıya gidelim. Büyük bir ihtimalle yani ben normalde arabayla gidiyorum ama şimdilik helikopter aldım. Kastı şu an biraz. Heh, geldi sonunda. iki saat sonra geldi ya. Ben üç silah kullanıyorum. Pompalı çok kullanmıyorum ama A K ile Uzi cidden işe yarıyor. Şöyle gidelim. Donatçıyı soymaya gerek yok. İsterseniz donatçıyı soyabilir, e, soyabilirsiniz. Kasanın oradan. Şurası bir milyon store biliyorsunuzdur zaten. Şimdi bende key olmadığı için ben banka soyamayacağım. Bankada soyun siz. Key bulup. Hiç yoktan bir arkadaşınızla girin. Arkadaşınız polis olup önce size key versin. Ondan sonra da o da prisoner olsun, para kasın veyahut da polis olun. Bilinmez. Sonra müzeye gelin. Müzeyi soyduktan sonra çıkın müzeden. Elinizde torba, Volcano Base'e gitmeyin. İlk önce gidin. Bir elli bin keşe kıyın. Gelin buradan jetpack alın. Çok kasıyor ya.
Şöyle inelim. Gördüğünüz gibi jetpack'imi aldım. Peki jetpack ne işe yarıyor diye soranlar olursa ilk şeyde uçmak için normal. İkinci şeyi de müzeden çıktıktan sonra gelip bunu alırsanız eğer çift space yaptığınız zaman jetpack çalışıyor, sizi uçuruyor. Ve bu da e, gazınız da bittiği zaman refill diyorsunuz. on on beş saniye ortalama geçtikten sonra standart standarda basın, tekrar dolduracak zaten. Eğer e, Robux'unuz varsa bunu da seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim, gördüğünüz gibi tekrardan doldu. Peki bu jetpack müzeden sonra ne işe yarıyor? Çift space yaptığınız zaman torbanız gidiyor ama para hala duruyor. Ondan sonra aracınıza geri binip geliyorsunuz Power Plant'e. Power Plant'e geldikten sonra inin burada. Şimdi buraya geldiğiniz zaman araçtan indiğinizde yine torba sırtınızda olur. Müzedeki torba. Ondan sonra çift space yapın bir kere. Torbanın gittiğini kendiniz de göreceğiniz zaten. Şimdi bu bulmacayı yapalım. Şöyle yaptık. Sonra buraya girelim. Ondan sonra bu lazerleri dikkatlice geçelim, ölmeyelim. Sonra bu eşleştirmelerin hepsini yapalım. Sonuncu eşleştirmeyi yaptıktan sonra size para veriyor. O parayı yani en çabuk şekilde götürüp Volcano'da satmanız lazım. Şimdi müzedeki para, yani müzedeki torba şu an aslında sırtımızda ama gözükmüyor. Bu arada öleceğim neredeyse. Buraya gelin, zıplayın. Arkadaşlar e, torbanın gitmesi olayı, normalde torba olduğu zaman C'ye basıp eğilemiyorsunuz. E, bu da o silindirli yerden geçmenize engel oluyor. Eğer silindirli yere e, değerseniz dona kalıyorsunuz. Ondan sonra o çekişten sonraki kırmızı bir alan var altta. Orası canınızı götürüyor. Hareket edemiyorsunuz ve ölüyorsunuz. Şimdi ben sadece e, Power Plant'ten aldığım parayı alacağım ama siz dediğim gibi müzeden alıp da gidip jetpack alacaksınız. Sonra da çift space yaptığınız zaman zaten torba yok olacak. Dediğim gibi torbanın yok olması avantajı bir tek şeyi sağlıyor. Eğilip kalkmanızı sağlıyor.
Eğilmek de e, Power Plant'te önemli. Şöyle dört bin dört yüz elli keşimizi de aldık. Ondan sonra gidelim bir Jewelry soyalım bakalım. Drive dedik. Jewelry'e gelince ben kaydı açarım tekrardan. Şöyle arkadaşlar Jewelry'nin de önüne geldik. İnelim şöyle. Jewelry de açıkmış şansımıza. Ha bu arada mesela diyelim ki müzeden sonra Jewelry'e gelmeye karar verdiniz. E, Power Plant'e gitmediniz. Eğer sırtınızda torba olursa buradan geçemezsiniz. E, sırtınızda torba olduğu için buradan geçemezsiniz ama yine jetpack sayesinde çift space yaparsınız. Az bir şey yukarı çıktıktan sonra torba gider, eğilebilirsiniz rahatlıkla. Sonra bunları yumruklayalım. Benim Robux'um yok, o yüzden sadece iki bin alabiliyorum. Şöyle gidelim. Şimdi bakın ben burayı geçmeye tenezzül etmeden buradan geçeceğim. Gördünüz mü? Jetpack bunu da sağlıyor. Ondan sonra burada da aynı şeyi yapabilirim ama üst, bir üst katta lazerler var herhalde. Canımın gitmesini istemiyorum. Şöyle geçelim. Allah öldük öldük öldük. Çok az can var. üç tane birden lazer yedik. Bakın dediğim gibi üst katta lazerler var demiştim. Eğer orada da aynı şeyi yapsaydım bu lazerler vuruyor. Canımızı azaltıyor yani. Şöyle kenardan geçelim. Son kattı değil mi bu? Evet, son katmış. Ondan sonra niye öldüm ben? Niye öldüm lan ben? Lan ne oldu? Niye öldüm ben ya? Allah Allah. İnşallah helikopterimiz duruyordur. Niye öldüm ben ya? Silahlar falan hep gitti. Al işte ya. Helikopter de yok. Ne yapacağız? O zaman Camaro'yu bir modifiye edip Camaro ile devam edelim.
Aslında Lamborghini'm de var ama işlemcimin hızı çok düşük olduğu için e, bir nokta altmış gigahertz, o da en fazla bir nokta onunu kullanıyor. İşlemci hızım çok düşük olduğu için normalde bakın target otuz üç M S diyor. Normalde otuz üçün üstüne çıktı mı sıkıntılı yani, sekme sorunu geliyor. Ama bendeki şu an bu. Şuradan da görebilirsiniz. Bazen iniyor çıkıyor. Video kaydında olmadığım zaman bir sıkıntı olmuyor ama Bandicam C P U'dan çok kullandığı için böyle oluyor. Videoda artık Camaro ile idare edeceğiz. Arkadaşlar işte daha demin ben şimdi gideyim jetpack alayım tekrardan. Şimdi adamlar gelmiş. Museum please diyelim. Müzeye gelsinler. Ben jetpack'i aldıktan sonra müzeye gideyim. Müzeye geldiğim zaman da kaydı açarım. Bu arada saklambaç videosu falan ge- gelebilir. İsterseniz like atmayı unutmayın. Yine dondu ya. Bazen donuyor öyle. Şu an çok kasıyor ya. Şöyle geçelim şuradan. Helikopteri kaybetmeseydik kargo gemisi soyacaktık ama helikopter gitti. Birisi polis olmuş. Caps daha açık unutmuşuz. Araç buga girdi ya. Heh, tamam. Sonunda bir çıkabildik. Bakalım burası açık mı acaba? Açık gibi ama. Oh. Lan öleceğiz. Neyse ben birisi müzeye geldiğinde kaydı açarım. Evet. E, şu an müzeyi soydum. Jetpack almaya gidiyorum.